Karbondioksiti en verimli şekilde akvaryumu dağıtmak için bu kurulumda reaktör kullanmaya karar verdim. Fiyatın uygun olması, iyi bir markanın da ürünü olması dolayısıyla İsta'yı tercih ettim. Şöyle yan tarafta güzel bir açıklaması mevcut. İşte tüpümüz var. En sağdan başlayalım. Tüpten sonra damla sayacına geçiyoruz. Burada yine tavsiye edilen İsta'nın çek valfli damla sayacı. Bundan dolayı sistemdeki su hiçbir zaman tüpe veya regülatöre ulaşmıyor. Aynı zamanda damlayla da ne kadar verdiğinizi görebiliyorsunuz. Bir sonraki aşamada da dikkat edilirse reaktöre geçiş yapılıyor. Reaktöre iki türlü bağlantı yapmak gerekiyor. Dış filtreden, dış filtrenin çekişi değil, itişi, yani akvaryuma gelen temiz su hortumuna bağlantı yapılması gerekiyor. Aynı zamanda ince bir boruyla da karbondioksitimiz tabii ki buraya veriliyor. Bunun içindeki karışım akvaryuma karbondioksidi su ile birlikte, daha doğrusu şöyle söyleyelim, karbondioksit su ile karışıp çözülmüş bir halde akvaryumumuza, sistemimize girmiş oluyor. Şimdi şöyle ürünü de göstermek istiyorum. Şu şekilde ürünümüz. Çok kaliteli bir plastik, onu öncelikle söyleyebilirim. İçinden askı aparatı ve vantuzlar da çıkıyor. Akvaryum dolabında uygun bir yere bunları monte ettikten sonra tekrar göstereceğim zaten. İçinde dikkat ederseniz türbinler var. Basınçlı gelen filtre suyu bu türbinleri döndürecek. Şu ince alandan da giren karbondioksit bu mikser görevi gören diyelim. Mikser görevi gören ürünün içinde çözünecek ve karbondioksit kaybımız olmadan gayet verimli bir şekilde sistemimize karbondioksidi girmiş olacağız. Bunu kullandığım için akvaryum içinde bir difüzör kullanmıyorum. Bunun iki avantajı olacak. Difüzörün yaptığı görüntü kirliliğini önlemiş olacağım. Akvaryumun içinde temizlemem gereken bir unsuru engellemiş olacağım. Daha doğal bir görüntü elde etmiş olacağım. Şimdi bitkili bir tasarım yapacağımız için ne kadar yapay görüntü az olursa o kadar işimize gelecek.